Mac açılırken karanlık bir ekranda kalıyor ve açılması uzun sürüyor vesaire. Yani bir kasma var cihazda. Fakat olmaması gereken bir durum. Şimdi uygulamalar diye baktığımda burada şuradan uygulamaları açayım. Şurada aktivite monitörü var. Buradan ben baktığımda cihaz açıldığında Avast'ın inanılmaz cihazı kastığını gördüm. Yani şurada C P U'yu inanılmaz kullandığını gördüm. İlk açıldığında zaten makineyi kilitliyor vesaire. Ondan sonra bunu aldım. Şuradan dosya bölümünden uygulamalar, Avast'ı buldum. Komut dosyasıyla del tuşuna bastım fakat ne diyor? Bu uygulama diyor çalışırken diyor kaldırılamaz diyor. Ve kaldıramıyorsunuz. Yani kaldırma imkanı vermiyor size. Böyle bir durum söz konusu. Bununla ilgili de şöyle yapacağız. Yine tüm uygulamalara geçeceğiz. Burada Avast'ı buluyoruz. Şurada bakın. Avast'ı açıyorum. Açtıktan sonra menüye geliyorum. Menüden sonra şu ayarlar kısmı vesaire bunlarla şey yok, alakası yok. Şurada hakkında bölümüne tıklıyorum. Şuradaki listede bakın şurada Avast'ı kaldır diye bir seçenek var. Buna basıyorum. Orada emin misiniz bilmem ne mi, cart mı curt mu diye sorular soruyor. Bunlara hiç şey yapmadan şöyle kamerada haliyle bulanık oldu. Böyle geç diyorum. Yani böyle kaldırılması ne kadar kötü değil mi? Bu arada şifremi istiyor. Cihaz şifresi tabi. Yani size gayet normal bir şekilde kurdurup çok zor bir şekilde kaldırtan bir uygulama yani. Bu ne kadar koruyabilir ki bir insanı? Yani niye beni abluka altına alıyorsun da kaldırmamda yardımcı olmuyorsun? Ben istediğim zaman bir şekilde hemen bir anda kaldırabileyim ki iyi olduğunu göster. Diğer virüs programlarının bazılarında da böyle var ama bunların doğru olduğunu düşünmüyorum. Yani bir virüs programı kolay kurulup da çok zor kaldırılmamalı. Yani tamamen sisteme ele geçirmiş, ne var ne yok her şeyinize hakim olmamalı yani. Öyle bir durum söz konusu olmamalı. Çünkü kaldıramıyorsunuz. Bu şekilde bakın ben kaldırmış bulundum. Şu anda Avast tamamen kalktı. Bilgisayarda inanılmaz rahatladığını eminim ki siz de aynı sıkıntıyı yaşıyorsanız bu Avast'ı kaldırın. Kaldırma yöntemi de bu şekilde. Başka türlü de kaldırılma yöntemi çok zor yollarla oluyor. Ama en mantıklı ve en hızlı çözüm de bu. Onda Ne Var kanalında başka bir sorunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.